Bir şeyde anlatamam. Yakın.
<laughs>
Evet.
Ölecek mi orospu çocuğu?
Al burst'e.
Siktim ki ananı. Nerede lan?
Al burst'e.
Buraya gel.
Yaklaş.
Gel gel bıçak gel. Orospu çocuğu seni. Ananı siktim çok. Sıkı pingim anasının amı gibi.
Öyle de vurmazsın oğlum.
Ananı sike. Çıkıp bir tek yemem yok mu?
Yok.
Helal.
Güzel oldu.
What sıkı tukuyu, matakatutuyu, what. Şöyle kanıttırmalı bir bomba.
Çık. Eğil bir ramusumuza.
Oğlum beni vurdu ya. Hakem al.
Unutturmalı bir molotof.
Behlül mü oldu? Ah be. Ananı sik.
Pusuyor olabilir.
Yedi baya.
Nerede?
Base'den. Birisi side'da. Birisi base'den.
Ben alt gidiyorum.
Nice flash. Orospu çocuğu. Aha orada. Geri sekten.
Ne?
Az siktir. Çık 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 amına. Abi çok uzak.
Nerede?
Side'a geçti. Solda. Helal. Flash geldi. Orospu çocuğu. Ya bana oynuyor bu ya. Oç. Oç kuvan. Oç.
Üst herhalde. Del. Üst mü?
Üst.
Eğil. Buraya gel.
Üst.
Helal. Eğil. Gödüm. Koş.
Oğlum.
Neyse. Gel.
Sıkı. <laughs> Ramus.
Oldu da adam yok işte.
İkimize de teklemezse şaşarım. Yok kimse çıkmıyor. Aha orada. Öl gala öl ha. Güzel yanıcı. Baya güzel hem de ya. Hayatımda
Yani <laughs> siktir git Ali ya.
böyle.
Üstü yakmak istemiştim ama.
<laughs>
Oğlum hayır, amaç o değil, bir dakika. Amaç odaklanmasıydı o. Molotof odaklanmasıydı ama adam yok işte. Biri burada pusuyor büyük ihtimal.
AP lan bu. Helal bu AP. O vurdu bana. Ananı sikeyim.
Nerede?
Sağdaydı benim öldüğümde ama sola geçmiş olabilir. Nice.
Aha orada gördün. Bence yakın git, atla zıpla bir şey. 10 saniyen var, 10 saniyen var.
Tam gabbe gibi oyun oynuyoruz. Pusuyoruz hadi. Oyunu çevirdik ki. Büyük ihtimalle orası geliyor aynı.
Ananın amı.
Orospu çocuğu. Oyunu çevirdik ki. Oyunu çevirdik ki. Oyunu çevirdik ki. Gabbe gibi oynamak bize yakışmaz. O yüzden daha gabbe oynayacağız. Bir pompalı yakından 20 nasıl vurabilir? O yüzden daha gabbe oynayacağız.
O zaman yakın gidiyoruz oğlum. Yürü. Nereye gidiyorum? O zaman altı yakacağım ben o zaman.
Alt yakın.
Gel de bir görem.
Gel buraya. Gel buraya. Ah. Kötü günleri geride bıraktık. Şimdi sırada daha iyi kötü günler. Orospu evladı.
Ne gem aldık?
Alt gidiyor.
<laughs> Abi. Bu ne ya?